Sayın basın mensupları, değerli dava arkadaşlarım. Öncelikle İstanbul'da dün meydana gelen Çağlayan Adliyesi'nde meydana gelen menfur olayı lanetlediğimizi belirtmek isterim. Allah belanızı versin. Ne acıdır ki bugünlerde Türkiye'mizde siyasetin İsrail gibi dış devletlerin politikaları yüzünden milli menfaatlerimiz doğrultusunda belirlenemez hale geldiğini görüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bireysel inisiyatif alarak ürettiği Kudüs politikaları milletimiz, milletimizin iradesini göstermektedir. Bu durum İsrail için çok zor bir hal almış olacak ki İsrail Türkiye'deki dostlarına bazı tavsiyelerde bulunmuş, görünen o ki bunun da ötesinde onlara yapmaları gerekenleri emretmiştir. Bu bölücü telkinin ilk muhataplarından olan Adnan Oktar suç örgütü ve neredeyse birlikte hareket ettiği diğer bölücü örgütlerin ülkemize de siyasiler üzerinden ayar vermeye çalıştığını üzülerek görüyor, siyasi duruşların nasıl değiştiğini hayretle seyrediyoruz. Her fırsatta suç örgütü Adnan Oktar'ı ve onun ahlak dışı yapısını öven, ona sahip çıkan Fatih Bakan bu dönemde geçmiş yıllarda FETÖ ile iltisaklı olduğunu düşündüğümüz kişi ve kişilerle bir olmuş, yetmemiş genel başkanlığını yaptığı siyasi partide de kritik makamlara getirmiştir. Sonuç olarak ne yazık ki bu parti kurumsal kimliği altında İsrail kontrollü bir politika seyreder hale gelmiştir. Ocak Partisi olarak İsrail ve tüm emperyal güçlerin Sayın Erdoğan'ın gitmesini istemekte olduğunun farkındayız. Bu minvalde Fatih Bakan'a biz özellikle Erbakan demiyoruz. Çünkü merhum Necmettin Erbakan'ın yolunda gidememiş, aksine kirli ve bir o kadar ahlaksız bir örgütü savunur hale gelmiştir. Acaba İsrail Adnan Oktar üzerinden bugün Yeniden Refah Partisi Genel Başkanlığı yapan Fatih Bakan Bey'e bir şantajda mı bulunmuştur? Nedir bu Adnan Oktar sevgisi? Nedir bu Türkiye düşmanlığı? Geçmişte FETÖ ile iltisaklı olduğunu düşündüğümüz kişilerin Yeniden Refah Partisi'nde kümelenmelerinin amacı nedir? Bu soruların yanıtlarını hukuk içinde aramak üzere bugün Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına ihbarda bulunarak yaklaşan seçimler üzerinden Türkiye'ye ayar vermek isteyen dış devletlerin oyunlarının deşifre edilmesi için gereğini öncelikle görevimiz adlettik.
Bu aldığımız, bu aldığımız tavır demokrasinin gereğidir. AK Parti'den temizlenen FETÖ Yeniden Refah Partisi'nde mi kümeleniyor? Bu araştırmanın yapılması özellikle AK Parti'den ve Cumhur İttifakı'ndan beklerken aksine Millet İttifakı taraflarının da bu tehlikeli duruma sessiz kalması hayli düşündürücüdür. Yapamazlar. Ocak Partisi'nden başka hiçbir siyasi parti ağzına FETÖ ismini alamadı. Alamazlar da. Çünkü biz Ocak Partisi'nden başka diğer bütün siyasi partilerin ya FETÖ ile ya da diğer bölücü örgütlerle iltisaklı olduğunu düşünüyoruz. Evet, AK Parti bir temizlik gerçekleştirdi. Deva ve Gelecek Partileri bu atıkla kuruldu. Evet, M H P bir temizlik gerçekleştirdi. İyi Parti ve Zafer Partisi bu atıklarla kuruldu. Bu yıkıcı anafordan arta geriye kalan tek parti olan Ocak Partisi ise FETÖ ve benzeri ulusal ve dahi küresel tüm bölücü unsurlarla mücadele ederek kuruldu. Bunu üzerine basarak özellikle hatırlatmak istiyorum. Ortada henüz darbe yokken Ocak Partisi'ni kuranlardan oluşan Osmanlı Ocakları'nın FETÖ ile mücadeleyi Zaman Gazetesi ve Samanyolu T V'nin önüne siyah çelenklere bırakarak başlattığını herkes çok iyi bilmektedir. Ocak Partisi Osmanlı Ocakları'nın izindedir. Osmanlı Ocakları'nın duruşu Ocak Partisi'nin de duruşudur. Eğer FETÖ'nün siyasi ayağıyla mücadele edilmiş olsaydı bugün bizim bu suç duyurusunda ve ihbarda bulunmamıza gerek kalmayacaktı. Siyasilerin tamamı birbirini kayırabilir. FETÖ'nün kirli yapılarına dokunamayabilir. Fakat Ocak Partisi'nin FETÖ ve bölücü unsurlarla bir borcu olmadığı için milletten yana tavır sergilemiştir. Bu pozisyonu almak bizim için elzem bir hal almıştır. FETÖ ve bölücü örgütlerle mücadele eden son ocak bu ocaktır. Bizi kimse durduramaz. Bizi kimse susturamaz. Bu duruşumuzdan ve dahi tavrımızdan milletimiz emin olmalıdır. Özellikle Osmanlı ocaklarına bugün bizimle birlikte hareket ettikleri ve Türkiye cephesinde kaldıkları için ayrıca teşekkür ediyorum. Ve de kurdukları siyasi yapılar üzerinden ürettikleri kiyasi, siyasi kirli siyasetle manipüle edenler kişisel ikbal uğruna ülkenin yanıp kavrulmasına rıza gösterenlerdir. Bizler buna asla müsaade etmedik, etmeyeceğiz. Bugün yaptığımız bu eylem siyasi evrimin ilk adımıdır. Ben şimdi sözü Osmanlı Ocakları adına basın açıklamasını yapmak üzere Sayın Ercan Selçukoğlu'na bırakıyorum. Selam ve saygılarımla.
Kıymetli basın mensupları ve değerli dava kardeşlerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Osmanlı Ocakları bilindiği gibi Osmanlı kültür ve medeniyetini yaşamak ve yaşatmak için kurulmuş, Türkiye'mizin başına bela olmuş, özellikle FETÖ terör örgütüyle mücadeleyi başlatmış bir sivil bir sivil bir sivil toplum kurumudur. Din adına sözde eylemler başlatan kurum, kuruluş ve neferleri FETÖ terör örgütüyle tanınmış olmakla beraber dinimiz ve değerlerimiz üzerinde milletimizi aldatan, bölücülük yapan tüm örgütlerle mücadelemizi devam ettiriyoruz. Bakınız, ortada henüz bir darbe yokken Zaman Gazetesi ve Samanyolu T V'nin önüne siyah çelenk bırakıp alçak FETÖ örgütüyle mücadele edilebilirliğini tüm kamuoyuna göstermiş bulunmaktayız. Bugün Ocak Partisi ile birlikte Adnan Oktar ve FETÖ ile ilişkisinin araştırmasının geri olan suç duyurusunda bulunduğumuz Fatih Bakan ve partisi hakkında Cumhuriyet savcılarımızla araştırma talep ederek bölücü örgütlerle mücadelemizi hukuki çerçevede kararlılıkla sürdürüyoruz. Atatürk'ün arkasına saklanan bölücüleri, Kürt halkımızın isminin arkasına saklanan bölücüleri gayet net olarak biliyoruz. Bugün de Sayın Fatih Bakan ile alakalı kaygılarımızı dile getirerek toplumu uyarıyoruz. İsrail ile arası çok iyi olan Adnan Oktar'ı bu şahıs neden bu kadar savunmaktadır? Biz toplumun tüm kesiminin düşüncelerini ifade etmek için burada bulunuyoruz. Darbe olduktan sonra akılları başlarına gelenler gibi yarın Türkiye'de milletin değeri haline gelmiş isimlerin ve dava anlayışının üzerinde siyaset yaparak milletimizi yeniden kandırmak, aldatmak isteyenlerin kirli ilişkilerinin gün yüzüne çıkması için bu eylemi gerçekleştiriyoruz. Bizi hep değerlerimiz üzerinden aldatıp siyaset yapanlara karşı dikkatli olmamız gerektiğini her zaman haykırdık. Bunu bugün bir kez daha haykırıyoruz. FETÖ ile mücadelede siyasi ayağın araştırılmasını her zaman istedik. Milletimiz adına bunu dile getirdik ve yine dile getiriyor ve gerçekten anayasal düzeyde suç örgütlerinin tüm Türk yargısı önünde hesap vermeleri gerektiğini, adalet adına, hukuk adına, vicdani bir sorumluluk adına bunu bekliyoruz.
Dinimizle alay edenleri olup daha sonra milli görüş yeleğine bürünüp değerli şahsiyetlerin ismi altında yaptıkları siyaset ile İsrail'in bir ilişkisi var mıdır? Bu ve benzer soruların cevabını arıyoruz. Kudüs Osmanlı ocaklarının kırmızı çizgisidir. Adnan Oktar'ın İsrail'in ajanı olduğu ortadadır. Adnan Oktar ile Sayın Fatih Bakan'ın acaba ne gibi bir ilişkisi vardır? Neden Adnan Oktar'ı övmeye çalışmıştır? Bunun altında ne yatmaktadır? Yüce yargımız bu kirli ilişki varsa gün yüzüne çıkaracaktır. Orta Doğu'da Erdoğan'sız bir siyaset isteyenler AK Parti'de başarı elde edemeyince Deva ve Gelecek gibi atık partilerle mi bunu yapmak istemişlerdir? Yeni yeni partiler de yeni yeni aktörlerin sahaya sürülmesinde Sayın Fatih Bakan'a ne rol biçilmiştir? Hep beraber bu sorunun yanıtını aramak için burada toplanmış bulunmaktayız. Medeniyetin beşiği olan Osmanlı medeniyeti hiç kimsenin tekeli altında değildir. Cumhuriyet hepimizin ortak değeridir. Medeniyetimize ve cumhuriyetimize sahip çıkmak hepimizin boynunun borcudur. Medeniyetimizi istismar edecek, cumhuriyetimizi tehdit edecek tüm yapılarla mücadelemiz son damla akan kanımıza kadar devam edecektir. Tavrımız milletin tavrıdır. Sözde milli görüş çizgisinde siyaset yapanlar Ayasofya camiye çevrildiğinde sadece resim çektirmişlerdir. Fakat Ayasofya için bir eylem dahi yapmamış ve de yapamamışlardır. Liderimiz Sayın Kadir Canpolat iki bin altıda Papa İstanbul'a gelip Ayasofya'da ayın, ayın yaparken sadece namaz kıldığı için altı gün hücrede tutulmuş ve sözde Papa'ya suikastçı diye hakkında söylemlerde bulunarak siyasi itibarsızlığa maruz kalsa da bunu hiçbir zaman dile getirmemiştir. Bakın, siyaset için milli ve manevi değerlerimizi reklamını yapmak ve değerler üzerinde o iste-, istemek istismarcılıktır. İsrail'le ülkemiz böyle bir yol ayrımındayken FETÖ, P K K ve Adnan Oktar gibi suç örgütleriyle iltisaklı olduğu düşünülen kişiler bir partide yeniden baş gösterirse bu millet asla kabul etmeyecektir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Teşekkür ediyorum.
Sayın basın mensupları, birer soru alabiliriz.
Sayın Başkan Vekilim, neden şimdi bu açıklama yapmaya gereğini buldunuz?
Daha önceleri de defaten dile getirdiğimiz gibi biz e, genel seçimler öncesi yeterlik almış bir siyasi partiydik. Fakat e, on altı ayı kapsayan bir sürece engellendik. E, hamdolsun ki e, dört beş ay e, oldu e, yeterliliğimizi alalı ve seçim pusulası, seçim pusulasında da yirmi iki e, nolu pusulada da e, yirmi iki nolu yerde yerimizi aldık. Bu minvalde kurumsal yapımızı tam olarak oturttuğumuz için bu mücadeleye farklı zeminlerde başlama gereği duyduk. Bu dozumuzu giderek artıracağımızı, bunun bir başlangıç olduğunu da ayrıca belirtmek isterim. Peki, çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Saygılar. Teşekkür ederim.
Hepinize teşekkürler.
Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!